Aga daha demin bir maç attım. Bak. Bak. Bu değil. Bu değil bak. Tam buna üç bir yendim. Seviyesine rağmen Pekka'nın seviyesine bak. Şu maç. Bu maçı daha demin attım. Bunu değil. Kupalar bakarsanız anlarsınız zaten. altı bin altmış altı bu altı bin doksan altı. otuz kupa kazandıktan sonra bu oldu. Bu niye aşağı sıraya geldi bilmiyorum. on iki seviye, on iki seviye, on bir seviye, on bir seviye, on bir seviye, on seviye, on iki seviye, on bir seviye. Rakibin on dört seviye, on dört seviye, on bir seviye, on üç seviye, on dört seviye, on dört seviye, on üç seviye, on bir seviye. Şerefsizin öyle bir şeyi var ki, seviyeleri var ki. Bir tek bu desteği maksamış. Ben de bir tek kendi desteğimi maksadım ama yani bu kadar bir fark olmamalı bence. Şu maçı izle ya. Ya ben bu maçı nasıl kazandım diye şükrediyorum. Allah'tan evrim, hani evrimlisi yok. Evrimli fıçıyla evrimli yavru ejderi olsaydı kesin kaybetmiştim zaten. Şerefsizin kurduğu Tesla'ya bak. Domuz meclisi taşıdı bu maçı. Ya ben bunu nasıl durduracağım diye kara kara düşünüyorum zaten. Üçüncü on dördüncü seviye görmüş okum bu. Hatta dördüncü. Bundan sonra şey diyorum, kaybettim herhalde. Burada kuleye kilitlendikten sonra atıyorum iskeletleri, yani özellikle ölmesinler diye. Burada çarpmayı da kullandı. Vay be de demekle yetinebildim yani. Ona rağmen kaybediyor. Aptal. Şövalyeyle bebek ejderi oyaladım. Tomrukla da işte fıçıyı hallettim falan fistan. Burada iksir olmadığını düşünerekten böyle bir şey yapıyorum. Ve adam cidden yani vuruyor yani burada altın şövalye bayağı. Hasar olarak öne geçiyor falan. Ben zaten bundan sonra bir kendime iyice tamamen özgüvenim geliyor. Çünkü karşımdaki mal biraz. Burada akıllandı. Birazcık daha geriden attı e, prensesi. Çünkü iskeletler atacağımı biliyor. Elimde tutuyorum çünkü başka atacak kartım yok. Burada yine de öleceklerini bilsem de atıyorum çünkü hani bir umut ve o umut yaşıyor ve işe de yarıyor yani. Orada çarpmasını elinde tutuyor. Niye bilmiyorum. Yavru ejder atacak diye düşünüyor reklam. Okçuları elinde tuttum da yavru ejderi daha dönmemiş. Şimdi döndü. Tesla'yı kullanması iyi oldu. Çünkü ben e, arkadan altı şövalyeyi koyacağım. Domuz binicisiyle de saldırırım diye düşünüyorum. Çünkü daha dev iskeleti dönmüş olması imkansız gibime geliyor. Yani kartlarımı burada topluyorum. Her ne kadar on bir on bir seviye olsa da burada okçularla eritirim dedim. Burada bir Tesla'yla savunayım dedim. Hani dev iskeleti de onunla savunurum ayağından.
Sonra burada domuz binicisini attım. Defansif domuz binicisi. Hem Tesla'sı da elinden çıksın diye. Çünkü Cycle alacağım. Başka şansım yoktu. Burada evrimli okçu Tesla'yı bitirdi. Burada Tesla ölmeden çalışmaya devam etti. Ne yazık ki orada öldü. Ee, kulemizin canı bayağı azaldı. Ya tek bile yemedi. Altın şövalyeden tek yemedi prenses ya. Burada iksiri kalmadığından ötürü böyle bir şey yaptım. Bir de prensesi azıcık da olsa tomruk atayım da canı gitsin diye attım yani. Tomruğa ölmüyor prenses. on bir seviye tomruğum. Burada birazcık geriden bastım çünkü yetişmezdi. Burada şöyle bir şey yapıyorum ki o, e, prensesin dikkati dağılsın. Henüz elinde Tesla'sına dönmediğini düşünerekten domuz binicisi attım burada. Ve öyle de düşünmüşüm. Yani İksiri de bitti hem. Yetiştiremeyecekti. Yetiştiremedi de. Burada domuz binicisi iki kere vurdu. Ben dedim ki burada logla sürekli olarak çeviririm ama adamın kartları birikti ve benim iksirim yok. Durum işte böyle oyalayarak tutmaya çalıştım. Hani yapabileceğim en mantıklı hareket oydu. Allah'tan dev iskelet bir kere olsun vurmadı. Burada logo atabildim çünkü bebe ejder prensesleri de vurmuştu. Her türlü zaten tomruk atacaktım orada da. Şimdi ben dev iskelette saldıracağını düşündüğüm ötürü erkenden bir Tesla bıraktım. Öyle oldu. Burada sıçradım ki Tesla gitsin. Domuzun içine atacaktım da sonra da aklımda e, Goblin şeysi fıçısı oldu aklıma geldi. Burada Tom'unu oraya harcayacaktım ama vazgeçtim. Yani bir panik de az kalsın veriyordum maçı da son anda aldım yani. Ben bunu zorbalamayayım da kimi zorbalayayım abi? Bu hak etti ama. Baksana bu seviyelerle de kaybedeni meydanda sikmek lazım açıkçası. Allah'ım ya. Hoş geldin. Ben Altın Şövalyeciyim kardeşim. Nasıl oraya gidebildim? Şunu da alacağım inşallah. Hadi görüşürüz.